Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Hastalıkta ve sağlıkta sizlerleyiz. Çarşamba saat on bir gösterdiği bu güzel dakikalarda Özel Medicana Konya Hastanesi'nin hazırlayıp sunduğu bu güzel sağlık saatiyle birlikte sizlere kavuştuk efendim. Her hafta ettiğimiz duayı, dilek ve temennileri tekrarlamak istiyoruz. Biliyoruz ki siz de orada sağlık, sıhhat ve mutluluk içerisinde bizlere kavuşmuşsunuzdur, bizlerle buluşmuşsunuzdur. Evet, saat çarşamba on biri göster- gösterdiğinde sağlığın saatinde yine çok kıymetli bir konuğumuz, yine çok farklı bir konumuz olacak efendim bugün. Ben belirtilerini bir okumak istiyorum buradan. Bunları duyunca biliyorum ki ekrandaysanız kalmak için orada devamlı olacaksınız. Değilseniz şu anda beni duyabiliyorsanız efendim, oradan ekranın kenarından geçerken ya da televizyonunuzun sesi herhangi bir yerden size geliyorsa mutlaka bu konu sizi ilgilendirecektir. Kanlı ishal, e, makattan kan ve sümüksü madde gelmesi, karın ağrısı, halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık ve kilo kaybı, kansızlık, solukluk ve gözde kızarıklık, yanma, eklemlerde ağrı, ciltte döküntüler ya da karaciğer fonksiyon testlerinde bozukluklar gibi. İşte bunlardan herhangi birini ben kendimde hissediyorum ara ara diyorsanız ya da yakınınız, çoluğunuz, çocuğunuz, eşiniz, dostunuz, komşunuzdan, iş arkadaşınızdan duydum diyorsanız bugün bizi lütfen dinleyiniz diyoruz. Çünkü konumuz ülseratif kolit. Konuğumuz ise efendim dahiliye uzmanımız, kıymetli isim, uzman doktorumuz Selda Geçer hanımefendi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız doktor hanım?
İyiyim. İnşallah daha iyi olacağız bu kıymetli bilgileri e, konuklarımıza, dinleyicilerimize ilettiğimizde. Çünkü bu şikayetler gerçekten göz ardı edilebiliyor, zamanında gelinmeyebiliyor. E, o zaman hastalık ilerliyor, sıkıntı artıyor. Dolayısıyla daha iyi, yani bu mesajı verebilirsek, e, polikliniklere daha zamanında erken vakitte başvurmalarını sağlayabilirsek daha iyi olacağız.
Evet. Evet. Biz şimdi programa başlamadan önce bir beş dakika konuyla ilgili sohbet etme şansı bulduk ve doktor hanım bana şunu söyledi. Sevil Hanım, bugün ana hedefimiz, temel hedefimiz şu olacak. Bu konuda erken teşhis çok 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 kıymetli ve önemli. Bu neden, bu nedenle buna dikkat edeceğiz ve bunu, buna yönlendireceğiz sevgili izleyicilerimizi. E, dileyeceğiz, temenni edeceğiz ki farkındalık yaratabilelim ve kendisinde bu tür rahatsızlıkla ilgili, bu rahatsızlıkla ilgili belirtiler hisseden hastalarımız mutlaka bir polikliniğe, mutlaka bir hekime başvurmalılar. Özellikle bunu yansıtmaya çalışacağız. Bunu da sık sık sizlere tekrarlayacağız efendim.
Her zaman söylediğimiz gibi, her hafta söylediğimiz gibi biz buradayız. Canlı canlı stüdyodayız. Sizler oradasınız. O güzel gözleriniz, o güzel gönülleriniz, o güzel bizi dinleyen kulaklarınızla, her şeyinizle bizimle birliktesiniz. Dualarınızla bizimle birliktesiniz. Ve efendim, telefonlarla da bize katılmak isterseniz, sorular sormak, cevapları almak isterseniz arkadaşlarım yardımcı olacaklar size. Telefon numaralarımızı iletecekler ekranımızın altından. S M S adresimizi verecekler ve sizler bize ulaşabilecek bu güzel konumuzdan, kıymetli isimden, uzman doktorumuz Selda Geçer hanımefendiden hemen sorularınızın cevaplarını alabileceksiniz. Ama ben hepimiz için ilk sorumuzu sormak istiyorum. Efendim, e, ülseratif kolit diyoruz. İltihabi bağırsak hastalığı nedir diye sormak istiyorum.
Ülseratif kolit ya da daha genel ismiyle iltihabi bağırsak hastalığı, kalın bağırsağın bir hastalığı. Ee, kalın bağırsağı has, kalın bağırsağı tutan, kalın bağırsakta yaralarla, ülserlerle seyreden ve dolayısıyla da kanlı ishalle kendini belli eden bir bağırsak hastalığı.
Evet. E, karın ağrısı. Şimdi e, diğer karın ağrılarıyla e, ülseratif kolitteki karın ağrısının farkını fark etme şansı olur mu?
Tabii çok baştan fark edilemeyebilir ama gerçekten huzursuzluk veren bir karın ağrısı, yalnız eşlik eden bulgu önemli. İshalle birlikte seyretmesi önemli.
İshalle birlikte. Evet.
Özellikle kanlı ishalle birlikte seyretmesi önemli. Dolayısıyla böyle bir rahatsızlık hastayı gerçekten huzursuz ediyor. Bu karın ağrısı, tabii karın ağrısı genel anlamda çok çeşitli şekillerde olabiliyor. Zamanı, şekli, e, yanına eşlik eden bulguları değişebilir. Ama özellikle ülseratif kolitte ishalle birlikte, örneğin hasta karın ağrısını hissediyor, karında bir ağrı geliyor, sürekli olan bir ağrıdan bahsetmiyorum. Böyle geliyor ve hastayı kıvrandırıyor, sonra tuvalete gitme ihtiyacı hissediyor hasta. Gittiğinde kanlı ishali, işte sümüksü akıntısı gelebiliyor, bu tarz bir ağrı. Yoksa günün her saati karın ağrısı seyretmeye oluşmayabiliyor.
Evet.
Ee, özelliği böyle. Bu tarz karın ağrılarında, bu tarz şikayeti olan hastalarda mutlaka hekimle görüşülmesi gerekiyor. E, karın ağrısının özelliği burada. Belki başta hasta ishali fark etmeyebiliyor, ağrıyla başlayabiliyor. O yüzden ağrı önemli.
Peki süre var mı? Yani işte şu kadar süre ishal devam etmişse ya da karın ağrısı şu kadar gün devam etmişse diye herhangi bir ayrım yapacak mıyız? Yoksa bunu fark ettiğimiz her an e, tehlikeli ve önemli.
Ee, Şimdi normalde karın ağrısı zaten yaşam kalitesini oldukça bozan bir rahatsızlık.
Düşürüyor. Evet, çok, çok acı verici.
Tabii e, çok basit şeylerde de karın ağrısı olabilir. Burada aslında önemli olan karın ağrısının, e, örneğin bizim akut ve kronik ayrımlarımız var. Belli zamanlar sürmesi, basit zaman, yani bir hafta on gün gibi süren karın ağrıları eğer eşlik eden bir karın ishali yoksa çok önemli olmayabiliyor. Bazen gaz, bazı şikayetler buna sebep olabiliyor. Ama karın ağrısı başladığı andan itibaren dediğim gibi kolik tarzda gelen, yani bir an gelip kıvrandırıyor ve hasta lavaboya gittiğinde kanlı ishal oluşuyorsa ya da kanlı sümüksü bir madde akımı varsa zaman önemli değil. Ne kadar, ne zaman hissederse, ne zaman bunu fark ederse gelsin. Başka bir takım e, sıkıntılarla da karışabilir. Kan, diğer kanlı ishaller var, mikrobik olanlar. Onlarla da karışabilir ama sonuçta kanlı ishal hasta için patolojiktir ve bir hekimin görmesi lazım.
Zaten evet.
Bunun ayrımını hekim yapması lazım.
Hekim yapacak. Aynen. Bu durumla karşılaştığımız zaman o zaman biz kocaman kocaman ünlem işaretlerimizi koyuyoruz.
Beklemeden mutlaka hekime gideceğiz.
Bekleniyoruz. Mutlaka e, konunun uzmanı hekime başvuruyoruz ve diyoruz ki bana ne olmuş diye sorumuzu soruyoruz. E, peki ülseratif kolit neden olur?
Ülseratif kolitin aslında e, kesin nedeni tam bilinmiyor. Etiyolojisi tam aydınlatılmış değil.
Evet.
Bir tür bağışıklık sistemini vücudun verdiği tepkiler olarak değerlendiriyor. Aslında bir takım maddeler, bir takım ilaçlar e, vücuda girdiği zaman her hastada aynı sorunu yapmıyor ama bağışıklık sistemiyle ilgili problem olanlarda ki normalde bağışıklık sistemi vücudu korumak için geliştirilmiş bir sistemdir. Burada tam tersi işliyor. Bağışıklık sisteminde bir e, mekanizma bozulması oluyor ve e, vücut buna bu şekilde tepki verip bağırsakta yaralar, ülserler ve kanlı ishal ve diğer bulgularla seyredebiliyor. Tabii etiyolojisi tam belli değil ama genetik bir özelliği var, ailesel olabiliyor. E, bir takım yaşam tarzıyla alakalı olabiliyor. Ama kesin şundandır, şu mikroptandır ya da şu sebeptendir denilemiyor.
Evet, genetik faktörler var, çevresel faktörler var ama bütün bunlarla birlikte tam olarak nedeni bilinememekte.
Faktörler var, bunların karışımı. Tam neden evet belli değil.
İşte bu da herhalde çok ciddi, yani hekimleri özellikle konu uzmanlarını ve araştırmaları, araştırmacıları en çok rahatsız eden şey konulardan birisi bu.
Yani etiyolojiyi bulmak önemli ama tabii tam bilinmediği için hasta yakalandığı anda tanıyı koyup tedavi etmek çok daha önemli.
Evet, çok daha önemli, çok daha kolay oluyor. Sevgili izleyicilerimiz, sohbetimiz devam edecek ama ben tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Sizler ekranlarınızın başında bizlere eşlik ediyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Orada bizlerle birlikteyken efendim, bizlere kulak vermişken sizlerin soruları varsa canlı canlı stüdyoya bağlanabiliyorsunuz biliyorsunuz. Hastalıkta sağlıkta sizin sağlık saatiniz efendim. Sizin programınız. Hemen e, bu güzel stüdyodan e, Kanal kırk iki ekranlarından ve kıymetli isim uzman doktorumuz Selda Geçer hanımefendiden sorularınızın cevaplarını alabiliyorsunuz. Arkadaşlarım size yardımcı oluyorlar. Şimdi belirtilerini az önce e, ben okumuştum ama e, bu hazırlıklar aşamasında sizden aldığım notlar içerisinde çok daha fazlaları var. E, ben tekrarlamak istiyorum. Ülseratif kolitin belirtileri nelerdir?
Belirti bizim için önemli. Yani hastayı doktora getiren şikayetler diyeyim e, kısaca. Neler olursa gelmeli. Ülseratif kolitte başlangıçta karın ağrısı, az önce de bahsettiğim gibi karın ağrısı gerçekten önemli bir şikayet hasta için ve buna eşlik eden ishal. İshal hani günde bir iki kez olabileceği gibi hastalığın şiddetine bağlı olarak on beş yirmi keze kadar olabiliyor. Hasta günde on beş yirmi kez lavaboya gitme ihtiyacı hissedebiliyor ve bu kanlı ishal ya da büyük abdest sonrasında kanlı sümüksü bir akıntı, bu çok önemli e, bu hastalıkta e, büyük abdesti takip eden, buna dikkat edecekler. Bununla birlikte seyreden Tabii kanamaya bağlı kansızlık oluşmasında halsizlikler, yorgunluklar, çarpıntı, nefes darlığı, e, bununla birlikte hastanın e, iştahsızlığı ve beslenme bozulduğu içinde kilo kaybı. Tabii ülseratif kolit sadece gastrointestinal şikayetlerle kendini göstermeyebiliyor. Buna eşlik eden bir takım başka sistemik bulgular olabiliyor. Neler olabiliyor? Örneğin gözleri tutabiliyor. Gözlerde yanmalar, kaşıntılar. Eklemleri tutarsa, o da eşlik ederse eklem ağrıları. E, karaciğer tuttuğu, karaciğeri etki ettiği zaman karaciğer fonksiyon testlerinde bozulmalar. Cilt döküntüleri olabiliyor. Yani bunlarla da seyredebiliyor. Bunlar belki daha seyrek görülen bulgular ama esas karın ağrısı, ishali, halsizliği, yorgunluğu olan, özellikle kan ishali olan hastalara mutlaka polikliniğe başvurması gerekiyor.
Zaten o halsizlik ve yorgunluk hani böyle geçici bir e, ishal ya da benzer bulantı kusma yaşadığımız zamanlarda bile hayatımız kararır.
Evet.
Hani gözümüzün önü döner derler ya, böyle hiçbir şey gözümüze gözükmez. Her şey biter, sadece orada uzanıp yatmak istersiniz. Gözlerinizi kapatıp hiçbir şey duymak, dinlemek ya da hatta yemek içmek, bütün bunlardan uzaklaşır.
Tabii hayat duruyor aslında.
Aynen, hayat durur.
Yani kalite tamamen bozuluyor.
Çok zor.
Dolayısıyla başta pek önemsenmeyebiliyor sadece halsizlik, yorgunluklar ama buna eşlik eden karın ağrısı ve e, ishal olunca işler değişiyor.
Evet. Evet.
Biraz daha o durum ciddi hale.
Çarpıntı da var. Ben şimdi siz bahsederken oradan çabuk yorulma ve çarpıntı diyor. Ve bu da herhalde güç kalmayınca kansızlığın.
Bunlar kansızlığın bulguları. Şimdi e, kanamaya bağlı ishalde günde on beş yirmi kez e, düşündüğümüz zaman bir kanama vücuttan, e, dolayısıyla anemi oluşuyor, kansızlık oluşuyor.
Evet.
Kansızlığın bulguları arasında da çarpıntı bizim sık rastladığımız bir bulgu. E, kalbe giden kan miktarının azalmasına ama kalbin çalışması artıyor pompalamayı artırmak için. Dolayısıyla çarpıntı hissediliyor. Çok ileri olanlarda normal sakin oturur zamanda da hissedebildikleri gibi daha hafif anemilerde yol yürüdüğü zaman, herhangi bir iş yaptığı zaman, merdiven çıktığı zaman hasta çarpıntı ve nefes darlığı hissedebiliyor. Bunlar hepsi anemiye bağlı bulgular.
Evet.
Aneminin sebebi de günlük fazla miktarda olan kanama.
Evet. Şimdi anemi dediğimiz e, rahatsızlık böyle çok kolay kan kaybıyla e, vücutta belirti e, gösteren ya da e, ulaştığımız bir sonuç değildir.
Tabii.
Demek ki burada çok ciddi bir e, ishalle birlikte kayıplar oluyor.
Tabii akut kayıplar ve kronik kayıplar farklı. Örneğin az az kanamayla oluşan anemilerde hasta klinikle çok uzun sürede ortaya çıkabiliyor. Hasta fark edemeyebiliyor.
Hı hı.
Az, bir dönem sonra ortaya, ama akut kayıp dediğimiz böyle ani kayıplarda bu aslında ülseratif kolitte daha erken çıkabiliyor. Çünkü günde on beş yirmi keze kadar kanaması olan bir hastada kan kaybı daha hızlı oluşuyor. Daha hızlı oluştuğu için de bulgular daha çabuk ortaya çıkabiliyor, daha akut çıkabiliyor. Yani e, uzun sürede kan kaybeden, az miktarda kan kaybeden bir hastanın kansızlığı bulgularıyla e, kısa sürede kan kaybıyla oluşan kansızlık bulguları arasında fark oluyor tabii.
Evet.
Ülseratif kolit eğer ciddi boyuttaysa ve fazla miktarda ishali ve kanaması varsa e, ciddi anemi bulguları ortaya çıkabiliyor. Hasta hareket edemeyecek, hareket ettiğinde nefes nefese kalacak, çarpıntısı olacak hale gelebiliyor.
Evet, sizin özellikle bu konuda böyle hani canınızın yandığı ve özellikle hani ne olursa olsun e, be, belirtilerin e, birkaçı bile olsa ya da e, bulguların en azından kısa sürdüğü zamanlar bile olsa E, hastalarımızın, kıymetli izleyicilerimizin mutlaka hiç beklemeden, hiç duraksamadan hekime, e, polikliniğe başvurup, evet.
Bekleme. Başvurmaları gerekiyor. Önemli. Halsizlik çok e, önemsiz düşünebiliyor. Yorgunluk dediğimiz geçer e, denebiliyor ama bunun altında yatan sebep eğer gerçekten uzun sürüyorsa ve hastayı e, yaşamını bozacak kadar, günlük hayatını etkileyecek kadar olsa mutlaka başvurulmalı. Çünkü anemi önemli, sebebi önemli. İşte ülseratif kolit de bu anemi sebeplerinden bir tanesi. Dolayısıyla çeşit, çok çeşitli sebepleri olabiliyor ama e, şu anki konumuz ülseratif kolit olduğu için bunlardan bir tanesi e, ülseratif kolit ve bu bulgular varsa, e, bunlar varsa hiç düşünmeden, hiç beklemeden, geçer demeden mutlak bir dahiliye ya da gastroenteroloji polikliniğine başvurmak lazım.
Mutlaka, evet. İşte burada herhalde bizlerin ihmal ettiği durum da e, şununla alakalı oluyor. Hani biz e, karın ağrısı hemen, evet çok acı vericidir, çok zordur ama baş ağrısı, karın ağrısı falan evet genelde geçiştirmeye çalıştığımız, kendimize göre çözümlerini ürettiğimiz ve aa ne olacak dediğimiz biraz alıştığımız rahatsızlıklar, alıştığımız ağrılar ya da kendimizi zorla alıştırdığımız rahatsızlıklar ya da birbirimize telkinlerde ya bir karın ağrısını mı dert ediyorsun, bir karın ağrısıyla da doktora gidilir mi?
Geçerse. Geçer deniyor. Sık rastladığımız bu.
Evet.
Benim e, birkaç ay içerisinde çok yakınımda e, ülseratif kolit tanısı koyduk biz. Ee, örneğin on beş yirmi gündür ishali ve karın ağrısı olduğu halde e, ve çok yakınım olduğu halde ama bu konuyu bahsetmedi. Çünkü geçer diye düşündü.
Hı hı.
Ee, geçer, basit bir ishaldir, gelir geçer dedi ama on beş gün yirmi gün boyunca geçmeyip kanama artınca ve konuyu benimle paylaşınca e, olayın ciddiyeti anlaşıldı.
Evet.
Gerekli tetkikler yapıldığında gerçekten e, ilerlemiş bir ülseratif kolitle karşı karşıya kaldık.
Allah korusun.
E, tabii erken dönemde teşhis çok önemli. Bunu birazdan bahsedeceğiz ama sonuçta e, gelir geçer dememek lazım. Gerçekten hastayı üzüyorsa, sıkıntı veriyorsa e, bir polikliniğe başvurup hani sebebinin araştırılması gerekiyor.
Mutlaka.
E, basit bir sebepse zaten sorun değil ama ya önemli bir sebepse zamanında e, müdahale çok önemli.
Ha, çok şükür. Aynen. Şimdi bu konuda kararı kendimiz vermeyeceğiz. Şundandır bundandır demeyeceğiz.
Demeyeceğiz.
Size geleceğiz ama e, tabii ki karıştırıldığı zamanlar da var.
Yani bunu hekimle paylaşmak lazım tabii.
Karıştırıldığı diğer başka rahatsızlıklarla karıştırıldığı zamanlar var.
Tamam.
Hangi hastalıklarla karışabilir?
E, ülseratif kolit bir gastrointestinal, yani bağırsak e, rahatsızlığı. Tabii diğer bağırsak rahatsızlıklarıyla karışabiliyor. E, çoğunda yine karın, bağırsak hastalıklarında karın ağrısı olabiliyor, ishal olabiliyor, e, bulantı, kusma olabiliyor, buna bağlı halsizlikler, iştahsızlıklar, kilo kayıpları olabiliyor, beslenme yetersizliğine bağlı. Çoğuyla karışabiliyor ama içlerinden en çok karışanı yine bir bağırsak hastalığı olan ama ülseratiften farklı olarak ağızdan makata kadar tüm sistemi tutabilen Crohn hastalığı dediğimiz başka bir hastalıkla karışıyor. Ee, onun farkı tüm sistemi tutması, ee, sadece ülseratif kolit gibi kalın bağırsakla sınırlı kalmaması ama şikayetler benzer olduğu için karışabiliyor. Tabii e, muayeneyle, anamnezle, çeşitli tetkiklerle ayrım yapılabiliyor. Dolayısıyla bu ayrım önemli. İkincisi tabii pek e, İstemediğimiz ama e, maalesef karşılaştığımız durumlardan bir tanesi de e, bağırsak kanserleriyle de karışabiliyor. Makattan kanama, ishal, bunlar da çok önemli. Bu tür şikayet olan hastaların e, dediğim gibi yine kanserin ayrımı açısından da hekime başvurmaları şart. Bu çok önemli.
Evet, tabii.
E, en çok da basit tabii ishallerle de karışabiliyor. Kanlı ishaller olabiliyor. Konuda çok sık oluyor. Böyle dönem dönem e, kanlı ishal salgını, amipodizanteri dediğimiz salgın çok sık rastlıyoruz biz.
Evet. Çok sık, özellikle geçiş mevsimlerinde bir bakıyoruz.
Bir hafta on günde sürdüğü için tabii hasta o da onunla da karışabiliyor. En basit karışanı o ama bağırsağa ilgilenen hemen hemen her tür rahatsızlıkla karışabiliyor. Dolayısıyla ayrımı da önemli, yapılabiliyor da tedavileri tanıları açısından e, mutlaka hekimle görüşüp bu ayrımın da yapılması gerekiyor.
Evet. Ee, şimdi ülseratif koliti e, ayırt etmek hekim elinde. En küçüğüyle de karıştırılabiliyor.
Evet, evet, olabiliyor.
En e, küçücük bir enfeksiyonla da karıştırılabilir. Bağırsak enfeksiyonu. E, Allah korusun, Allah vermesin, bağırsak kanseriyle de benzer özellikler gösterir, karıştırılabilir.
Da karışabiliyor. Evet.
E, Allah her zaman dediğim gibi e, çekemeyeceğimiz yükü yüklemez, yüklemesin de ama e, buradaki bugünkü dert edindiğimiz konu, konu ülseratif kolit.
Evet.
E, burada çok hassassınız. Hassasiyetinizi dediğim gibi program öncesinde de aktardınız. Daha önce e, telefon görüşmelerimizde de aktardınız. E, çok hassas e, hassasiyet gösterdiğiniz bu konu şimdi izleyicilerimiz düşünüyorlardır. E, Doktor Selda Geçer Hanım diyor ki aman ne olursa olsun ufacık bir belirtide doktora gözükün. E, o zaman bu çok kötü bir hastalık mıdır, tedavisi yok mudur ya da tedavisi mümkün değil midir gibi bir soru e, gelebilir sevgili izleyicilerimize aklınıza. Hemen hepimiz adına soruyorum ben şimdi. Ülseratif kolitin tedavisi mümkün mü doktor hanım?
Ülseratif kolit, e, evet kronik bir hastalık ama tedavisi mümkün. Tedavi edilebilen, e, sonuçları da e, alınabilen bir hastalık. Tabii erken tanı çok önemli. Yani hastalığın ilerlemiş aşamasıyla ilk başlangıçtaki tedavi yanıtı oldukça farklı. E, tedavi yöntemleri var. Medikal dediğimiz ilaçla tedavi yöntemleri ve bazı durumlarda da cerrahi tedavi yöntemleri de var. E, tedavi edilebiliyor, ilaçlar kullanılabiliyor. Tabii bununla ilgili hastaların bir hekime başvurduğunda, tanı konduğunda bu konuyla ilgili deneyimli, bu, bu konu üzerine çalışan dahiliyeci ya da gastroenterologlar tarafından takip edilmesi gerekiyor hastanın. Sonuçta uzun süreli bir hastalık olduğu için, hayat boyu devam eden bir hastalık olduğu için çok e, ta, yani bu konu için deneyimli, e, çok iyi ulaşabilecekleri, kolay ulaşabilecekleri mutlaka bir merkezde takipleri şart. Hani e, hastalığın tanısı kondu, ben ilaçlarımı da alıyorum, bundan sonra gitmeme gerek yok, şikayetlerim de nasıl olsa geçti dememek lazım. Çünkü e, ara ara iyileşmelerle, ara ara e, alevlenmelerle seyreden bir hastalık çünkü.
Evet.
Belli iyileşme dönemleri var, belli dönemlerde hasta rahat, sakin, belli dönemlerde tekrar şikayetler başlıyor. Çoğu hasta tedavi aldıktan sonra nasıl olsa iyileştim, ilaçlarımı da bırakayım, takip edilmem gerekli değil gibi hani yanılgıya düşebiliyorlar, vazgeçebiliyorlar da biraz yoğun bir tedavi olduğu için, ama kesinlikle üzerinde duruyorum.
Eyvah eyvah. Vazgeçebiliyorlar.
Şikayetleri geçse dahi hekimleriyle irtibatlarını bırakmamaları gerekiyor. Belli dönemlerde kontrollerini mutlaka yaptırmaları gerekiyor. Çünkü alevlenmelerle ve iyileşmelerle seyrettiği için hastayı yanıltabiliyor.
Evet.
Ama hayat boyu süren bir hastalık.
Hayat boyu. Şimdi evet.
Dolayısıyla bunu bilmek, kabullenmek lazım ve artık bununla yaşamayı öğrenmek lazım.
Evet.
Hekimlerin de bırakmasınlar, mutlaka takiplerini ihmal etmesinler.
Şimdi siz oraya söyleyince ben bir orada kaldım ve başımda size doğru gitti, eğildi. Hayat boyu değil. Ben çünkü o bölümü atlamışım bu notların içerisinde. Sizden duydum. E, hayat boyu devam edecek ama güzel olan şu, e, tedavisi mümkün.
Tabii.
E, bu sizin hayatınızı, tedavi olduğunuz zaman hayat engellerinizi kaldıran ya da hayati tehlike oluşturan bir durumu yok. Değil mi?
Ee, onu birazdan da bahsedeceğim. Tabii bir takım riskleri olmakla birlikte eğer iyi kontrol altındaysa hasta, iyi kontrol edilen bir hastaysa yaşam kalitesini etkilemiyor. Hasta normal hayatını devam ettirebiliyor.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla e, hastalar bu konuda endişelenmesinler. Hani hayat boyu sürecek, ben bunu nasıl yaşayacağım, e, nasıl bir hastalık diye endişeye düşüp hani umutsuzluğa düşmesinler. Tedavi edildiği zaman remisyon dönemi dediğimiz iyileşme dönemleri uzun sürebiliyor ve hasta normal hayatını hiç o hastalık yokmuş gibi devam ettirebiliyor.
Hı hı.
Tabii yine bir takım şeylere dikkat ederek, takibini ihmal etmeyerek gayet kaliteli bir hayat yaşayabilir.
Evet, bir bütün o. Onları çünkü devam edeceğiz konuşmalarımızda. Hatta bir diyet listemiz bile var. Vaktimiz yeterli olursa onlardan bahsedeceğiz ki bugün e, bu konuya çok e, özel bir hassasiyet gösteriyor doktor hanım. Bununla ilgili tüm hazırlıklarımız tamam sevgili izleyicilerimiz. E, biz e, tedavisinden de bahsedeceğiz, e, diyetinden bahsedeceğiz, ilaçlarından bahsedeceğiz. Bunlarla birlikte çok daha özel bilgileri de sizlerle paylaşacağız. Yine siz de bizimle paylaşmak isterseniz ben küçük hatırlatmamızı tekrarlamak istiyorum efendim. Hemen ekranlarımızın altından e, size ulaşan telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorup bu stüdyoda canlı canlı gerçekleşen Kanal kırk iki ekranlarının Sağlık Saati programında cevaplarınızı alabilirsiniz. Kimden efendim? Uzman doktorumuz, dahiliye uzmanımız Selda Geçer hanımefendiden. Derseniz ki efendim biz telefonla değil, canlı değil, S M S ile ulaşmak isteriz. S M S adreslerimiz de var. Onlarla da bağlantıya geçebilirsiniz sorularınızı sorup biz de size buradan hemen cevaplarımızı ulaştırabiliriz. Sağlık öyle bir şey işte sevgili izleyicilerimiz. Farkına varmadığımız en kıymetli değerimiz, unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz ama iğne battığında, canımız yandığında eyvah dediğimiz e, en kıymetli hazinemiz sağlığımız. Her şeyden önce o daim olsun diye diliyoruz biz. Ve ben sizler adına ve kendi adıma sorularımızı sormaya devam ediyorum. İlaç tedavisi, e, hangi ilaçlarla tedavi yapılabiliyor, hangi ilaçlar kullanılıyor?
Ee, ilk tabii denenen tedavimiz ilaç tedavisi başlangıçta hastalarda. Çeşitli gruplar var kullandığımız. Hani tıbbi isim olarak isim vermeyeceğim ama grup olarak söyleyebilirim. Aminosalisilik asitler kullanılıyor, kortizon kullanabiliyor, immün sistem regüle eden ilaçlar kullanılabiliyor. Bunların e, kullanan hastalarımız ismen de bilirler zaten. Bir takım hani, e, preparatları da mevcut. E, gayet de kolay. Hani bir de tabii biraz daha e, ileri safhada biraz daha farklı grup ilaçlarımız var. Onlar da kullanılabiliyor. E, o gruplar da kullanılmak zorunda kalabiliyor. Aşama aşama hastalığın derecesine göre, ciddiyetine göre ilaç tedavimiz değişiyor. Ama ilaçla tedavi olması bile gerçekten e, oldukça büyük bir nimet edilebiliyor.
Aynen. Çok büyük bir nimet.
E, birazdan da bahsedeceğiz, cerrahi tedavisi de mevcut ama e, ilk başta denediğimiz ilaç tedavisi Türkiye'de de gayet hani ulaşılabilen, bulunabilen ilaçlar, hastalarımızın kolaylıkla ulaşabileceği ilaçlar, e, kontrol altında kullanılan ilaçlar, hekimle mutlaka irtibat altında kullanılan ilaçlar, e, kullanımında o kadar hastalara sıkıntı veren ilaçlar değil. Hasta uyumluysa hastasına göre seçilebiliyor, uyumluysa gayet rahat kullanabilirler. Kontrol altında tedaviye cevap alabilirler ve şikayetlerinin çoğunluğundan kurtulabilirler.
Ee, az önceki e, o zaman hatırlatmaya tekrar bir dönelim. Evet, ilaç tedavimiz e, aslında çok kolay, çok rahat. Sadece uyumlu olmak evet. Ve onları bırakmamak gerekiyor. E, iyi olduğumuzda, iyi olduğumuzu hissettiğimiz zaman da e, artık bu iş bitti. Tamam, ilaçlarımızdan ayrılabiliriz ya da ilaçlarımızı tamamen hayatımızdan çıkarabiliriz deme şansımız yok ülseratif kolitte.
Yok.
Sadece dikkat etmemiz gereken konu bu. Böyle bir karar var ise bile, hani bir dönem ilaçsız devam edilip ya da bir dönem durdurulacaksa bile buna mutlaka hekim karar verecek.
Buna hekim, evet. Hekim karar vermek mutlaka.
Evet, onsuz karar verme şansımız olmayacak çünkü ülseratif kolitte tedavi ömür boyu sürmesi gereken ve sürecek olan bir tedavi yöntemi.
<laughs> Bir hastalık.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bizim sohbetimiz devam edecek. İkinci bölümle devam edecek. Şimdi biz kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir arada burada biz e, her zaman yaptığımız gibi kıymetli doktorlarımızla yine konuyla ilgili e, sohbetlerimizi, soru ve cevaplarımızı devam ettireceğiz. Ama o kısa aradan sonra hemen tekrar biz burada olacağız ve diyeceğiz ki efendim, ülseratif e, kolit cerrahi tedavisi diyeceğiz. E, kolitte diyetin faydası var mıdır diye soracağız. E, beslenmede hangi yiyecekler bulunur diye soracağız. Besinler nasıl hazırlanmalı, e, hatırlanmalı diye soracağız. Bununla birlikte cerrahi önerilir mi, önerilmez mi? Bunları soracağız ve bu soruların cevaplarını alacağız. Kimden alacağız efendim? O çok kıymetli isimden alacağız. Dahiliye uzmanımız, uzman doktorumuz Selda Geçer hanımefendiden. Evet, kısa bir aradan sonra biz buradayız tekrar.
Biraz içeyim ama.
Ne bekliyorum?
Biraz kötü.